Malumunuz dünden beri kamuoyunda en çok konuşulan konulardan birisi H D P'li milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun Van F tipi cezaevinde kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Şervan Can Güder'in nakli için cenaze aracı verilmediğini iddia etmişti sevgili izleyiciler. Bu iddiaya karşın Van Valiliği H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'na yanıt verdi sevgili seyirciler. Van Valiliği H D P'li Gergerlioğlu'nun sosyal medya hesabından yaptığı Van F tipi cezaevinde kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Şervan Can Güder'in nakli için cenaze aracı verilmediği yönündeki paylaşımının gerçeği yansıtmadığını görüntülerle yayınladı.
H D P'li milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun Van F tipi cezaevinde kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Şervan Can Güder'in nakli için cenaze nakil aracı verilmediğini iddia etti. Gergerlioğlu'nun iddiası Van Valiliği tarafından yalanlandı. Van Valiliği H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun sosyal medya hesabından yaptığı Van F tipi cezaevinde kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Şervan Can Güder'in nakli için cenaze aracı verilmediği yönündeki paylaşımının gerçeği yansıtmadığını duyurdu. Van Valiliğinden yapılan açıklamada Güder'in hayatını kaybetmesinin ardından Van Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze nakil aracı F tipi cezaevi morgundan Güder'in cenazesini alarak otopsi için Adli Tıp Kurumu'na sevkinin gerçekleştirildiğini belirtti. Açıklamada Güder'e otopsisi yapılması ve işlemlerinin tamamlanmasının ardından Hakkari'nin Yüksekova ilçesine gönderilmesi için aile talep etmemesine rağmen Van Büyükşehir Belediyesi tarafından cenaze nakil aracı tahsis edilmiştir. Şervan Can Güder'in cenazesi Van Adli Tıp Kurumu'ndan Van Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze nakil aracıyla alınarak Yüksekova Devlet Hastanesi morguna teslim edilmiştir. Bu nakil sırasında da video kaydı alınmıştır ifadeleri kullanıldı. Yapılan bu asılsız paylaşımının tamamen olumsuz algı oluşturmak amaçlı olduğu ifade edildi.